Evet, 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 evet. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Uğur Yıldız. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ilk videomuzda beraberiz. Oo! Bugün gençler sizlerle beraber Minecraft yaratıcı modla. Bugün gençler sizlerle beraber şehrimizi tanıtıyoruz. Yanlış duymadınız, şehrimiz. Evet, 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 evet. Yani küçük bir şehir, çok kocaman büyük değil. Ee, ilk şununla başlayayım. Şu bizim Kral Bela'dan şuraya, yani bizim ailemizden, yani bizim şehrimizden, dadısından dadısından dadılarından kalmış bir iskele. Şöyle yana gidersek, yani ben de yeni geldim şehre, çok fazla bilmiyorum her şeyi. Şurada ne yaptıklarını bilmiyorum. Şunun içinde bir şeyler var, bir şeyler şöyle. Yani şöyle dostlar, yani güzel. Yani güzel şeyler. Şöyle arkadaşlar gidiyorsanız da e, bakın. Şurada arkadaşlar bizim e, böyle bir yerimiz var. Şurası yani şey demeyin hemen. Bakın. Şurası kitap okuma yeri. Çok güzel. Muazzam. Şurada kitap okuyan. Şöyle. Şurada oturuyoruz, kendimize bir şeyler yapıyoruz. Şurada bir şey. Aa düştüm. Alo düştüm lo. Şurada bakıyoruz kendimize. Aş. Şöyle de yapabiliriz. Düşebiliriz. Ama çok büyükler atlıyor. Biz küçükler atlayamayız. Yani arkadaşlar. Şuralarda taş. Şöyle oturuyoruz. Abi de akşamları şurada oturuyoruz gençler. Şöyle. Çok güzel bir mütevazı yer şöyle. Gelme tek başıma. Ha arkadaşlar Allah yandım. Dur. Ya. Dur nerede kalmıştık lo? Bakın. Şurası da bizim bilmediğim bir yer. Bak şurada da. Şurası bizim çalıştığımız bir yer galiba. Evet. Şuralara ateş. Aa yanayım. La. Arkadaşlar bakın. Şurada bu koyular böyle çalışıyor işte. Ama şurada kapı var. Çıkayım. Şurada bir şeyler var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şurada böyle şeylerimiz var. Öyle. Taşlar maşlar. Yani şu yukarı çıkarlarsa arkadaşlar bakın orada kocaman bir şey var. Şimdi orası göstereceğim. Burada yemek yiyor. Yani çok güzel yemekler yapıyor bizim şef. Ali gundi ali gundi gel buraya. Yani şeyler yak. Oh.
Ah. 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 La la. Akşam oluyor, hemen anlatayım. La A S M R A S M R videosuna döndürdük. Şurada gençler kral yeri. Bakın kral yeri unutmayın. Mahkumlar bakın şurada oturuyor. Benle anam ya da babam. Şöyle oturuyorlar. Şöyle burada geçi. Adam buraya kaçıyor. Diyeceğim ulan sen burada ne oturuyorsun? Sonra onu dövüyor, öldürüyorlar. Hani şurada izleyiciler oturuyor şöyle. Hani burada güreş oluyor. Burada keyif yapıyor. Her şey oluyor. Yani istediğiniz gibi. Yani şurada bir moddayız yani. Yani Creative'deyiz. Yani biz de gündüz yapalım. Evet. Şurası da arkadaşlar. Ha, TikTok'u da şu an aşağıda linkte bulabilirsiniz linkini. Bakın şurada da bir malzeme yerimiz var. Burada insanların ciğerlerini migerlerini söküyor. Bakın şurada asıyık onları bakın. Şurada adamın iskelesi çıkmış. Şurada onların postlarını falan koyuyor. Ee, bak şurada öyle. Kesiyik yani güzel şeyler yapıyor. Polise söylemeyin, arabayı sakın kafanı çıkarırım. Şurada şelalemiz var. Şöyle buradan su gidiyor. Yani serbest sudur burası, haberiniz olsun. Yani o şerefsizlik değildir, haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, şimdi şu, galiba şuraya kadar dur. <coughs> Ya hastayım ya ben. Ay ay. Şurada ben kendime oturayım. Ders derslerimi falan çalışayım. Yani öyle. Yani yeni dünya, yani bir şehre gideceğim. Yani yeni bir dünya açacağım kendime. Oralarda ev yapacağım. Yani fazla olmuyor. Şöyle atlayak. Aa, havuza atlayak mı? Yok. Ay. Bacağım kırıldı la. Bakın. Burası çok güzel. Burası bizim giyinme yerimizdir bak. Şurayı açtığında bomboş sandıklar. Çok güzel. Bak burada silah yerlerimiz var. Burada iskeletler var. La bir anda korktum. Ne yapsan nasılsın ciğer? Gel bak. Şöyle şeyler var. Yani öyle bir yerimiz var. Şu tabi yerin altı. Hemen gözükmeyeceğiz. Mesela savaş mavaş olsa hemen giyik öldürüyük. Yani çok e, şey çağıracağım. Çok kişi çağıracağım.
Şurayı da göstereyim arkadaşlar size iki dakika. Şurada insanlar gelip şeyler okuyor, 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 gidiyorlar. Yani. Yani daha yeni pasta yedik, pasta. Pastaya da kalbimize dokundu. Zaten şekerimiz var. Şu şeker. Bak. Burası da en sevdiğim yer. Pembiş pembiş. Yani burada kızlar oturur kendilerine. Haberiniz olsun demeyin ha erkek falan. Ee, arkadaşlar zaten dur üstü de göstereyim şehrimi. Allah ne oluyor? Şöyle üste çıkak. Bak burası manzara.